Selamlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Multibabydoll. Ee, bir yeni sezon favorileri videosuyla da karşınızdayım. Ee, diğer, diğer videolarda söylediğim gibi yani aradan yıllar geçti. Ben hala bu videoları çekiyorum ama birazcık da böyle kendime kişisel ne aldım, ne ettim, nasıl geliştim, günlüğü tutmak gibi bir noktada. O yüzden ben bunları çekmekten çok keyif alıyorum. Umarım siz de dinlemekten ve izlemekten keyif alıyorsunuzdur. O zaman hemen başlayalım. Bu arada bu video benim için özel. Çünkü e, uzun bir alışveriş detoksuna girmeden önceki bunlar aslında son alışverişlerim. E, yani ben bu videoyu şu anda Nisan'ın son haftasında çekiyorum. E, ama Haziran yirmi bire kadar hiçbir şey almamaya karar verdim kıyafete dair. E, kendimi böyle sürekli olarak ekrana bakarken, sitelere bakarken buluyorum ama almayacağım hiçbir şey. E, bunu çok sevdiğim bir arkadaşımla birlikte hem de e, girdik bu işe. Kendisine buradan izliyorsa sevgilerimi gönderiyorum Kübra'ya. E, evet, yapmayacağım yani yirmi bir Haziran'a kadar yapmayacağım. Bakalım nasıl geçecek. O zaman hemen e, yeni sezon öncesinde böyle e, yaza girmeden önce hafiften bir bahar alışverişim, bir bahar favorilerim e, kısmına girelim, başlayalım. Ben hemen kokuyla başlamak istiyorum. Elimde görmüş olduğunuz bu iki parfüme bayıldım. Tabii ki de bayıldığım bir şey burada göstereceğim ama ben kör alış yapmayı seviyorum. Öncesinde Fragrantica'dan bakıyorum. Ee, benim kullandığım bir parfüme benzetilmiş mi, benzetilmemiş mi, notaları neler vesaire. Ondan sonra kör alış yapmanın benim için hiçbir sakıncası olmuyor. Çünkü ne istediğimi biliyorum. Notaları kafamda kurabiliyorum. Ee, annemin doğum günü için ben ona Vetiver Pamplemousse parfümünü aldım. Bu Zara'nın Jo Malone'la yaptığı işbirliğinden bir parfüm. E, Jo Malone bir İngiliz markası. E, ama Jo Malone marka olan Jo Malone değil. Jo Malone markasını kuran kişinin Jo Malone'un bir de Jo Loves diye aslında bir markası var. Bu aslında onun işbirliği. E, ve kokular çok güzel, çok basit. üç notalı, dört notalı vesaire parfümler. Annem için bu Vetiver Pamplemousse'u seçtim. Çünkü o e, Dolce Gabbana Light Blue'yu çok seviyor. Ve bence Dolce Gabbana Light Blue'yu çok sevenler bu kokuya bayılacaklardır. Tamamen böyle e, şipre denilen, tamamen böyle e, turunçgiller, tamamen e, işte limon, greyfurt vesaire kokuları. Tam anlamıyla bir yazlık, tam anlamıyla bir Akdeniz kokusu. Hoş, benim için kokuların yazlığı kışta olmaz, eğer bir koku size gidiyorsa ve çevrenizdekileri öldürmüyorsa dört mevsim sıkabilirsiniz ama <sighs> Bu gerçekten insanın içini açıyor. Ben kırk mililitrelik boyunu aldım. E D P ee, ve çok beğendim. Bir diğer favorim de bu tübera, tübera, <laughs> Tüberoz Noir kokusu. Bu kesinlikle ama kesinlikle sümbül, pudra e, kokularını sevenlerin çok seveceği bir koku ve içerisinde animalik notası var. Bu nota başka ne de vardı? Thierry Mugler Alien'da var. E, Narciso Rodriguez For Her'de var. Ve ben bu iki kokuyu da çok seviyorum. Aşkla kullanıyorum. Aşkla kullandığım iki koku. E, ben bu arada eskiden çok şekerli kokular seven bir insandım ve pudraya... Arabamı çalıyorlar. <laughs> Arabam yok.
Çok özür dilerim, çalıyorsan hemen bitirir misin?
Bitti. Ee, ve dediğim gibi Thierry Mugler, Alien ve Narciso Rodriguez For Her, her ikisi de benim en çok sevdiğim iki parfüm. Ee, dediğim gibi eskiden şeker kokular seven birisi olarak bu şekilde floral pudraya olan geçişim gerçekten beni benden alıyor açıkçası. Ee, bu da bu iki kokuyu seven kişilerin bayılacağı bir koku. Ee, biraz zaman verin. Ee, birazcık teninizde durmasına zaman verin. Zamanla çok kremsi, çok sıcak, çok güzel bir kokuya dönüşüyor. Benim iki favori kokum e, Jo Malone Zara koleksiyonundan bu iki koku oldu. E, siz de dediğim gibi Fragrantica'dan notalarına bakıp karar verebilirsiniz. Bence ilk alacağınız zaman kırk mililitrelik almak güzel bir seçenek. Tüm kokuların olduğu bir set var. Ee, daha küçük boylarda beş ya da on mililitreleri var içerisinde galiba. O da güzel bir seçenek. Ee, ama kesinlikle bence çok başarılı bir işbirliği olmuş. Bence paketlemesi de çok güzel. Şöyle. Hediye etmek için de çok güzel bu arada. Şu şekilde bir paketlemesi var. Çok güzel. Bayılıyorum ve bayılıyorum açıkçası. Bu arada Jo Malone da parfümlerini kullanmayı çok istiyorum. Ama mesela Jo Malone'un kokularının kesinlikle bir kalıcılık problemi var. Çünkü parfüm değiller. Kolonyalar aslında. Ee, ama bunlar parfüm oldukları için başarısız bulanlar olmuş. Ben bilmiyorum ne yaptınız. Kirli teninize mi sıktınız? Koşturdunuz, geldiniz, kokmadı mı dediniz ama yani net bir altı sekiz saat arası e, benim giysimde kaldı açıkçası. Tabii teninize sıkıyorsanız bu daha farklı olacaktır ama giyside en azından ben hala kokusunu alabiliyorum yani saatler sonra bile. Hemen şöyle küçük bir kozmetikten devam ediyorum. Pure Beauty'nin bu B B kremi. Keşke konuşabilsem. Kozmetikten devam ediyorum. Pure Beauty'nin bu B B kremi de kesinlikle beğendiklerim arasında. Peki neden? Ee, yani maske kullanıyoruz. Ben zaten cilt makyajı yapmayı sevmiyorum. Ee, Yani cilt makyajı ben zaten sevmiyorum. Cildime zaten bir şey sürmüyorum ama fondöten karşıtıyım. Yani fondöten hiç sevmem. Ee, ama <laughs> böyle şey hiç kullanmıyorum. Hayır, çok güzel fondötenler var. Çok güzel uygulayanlar da var ama ben güzel uygulayamıyorum veya benim tarzıma zaten yakışmıyor bence böyle yüzümde bir filtre etkisi. Ama ben renkli nemlendiricilere bayılırım. Önceki videolarda dediğim gibi Laura Mercier'in renkli nemlendiricisini vesaire seviyordum. Ve güneş koruma faktörünün olması benim için en önemli şey. Tabii ki ben yine de bunun altına da bir tur daha güneş koruma faktörü <laughs> uyguluyorum. Çünkü neden olmasın. Ama bu S P F elli korumalı bir B B krem. Cilt tonunuzu eşitliyor. Saatler sonra bile gözeneklerinize vesaire dolmuyor. Ee, bence kuru ve normal ciltlerin seveceği bir krem diye düşünüyorum altına nemlendirici uyguladıktan sonra. Bunun bir de C C krem versiyonu var. Ee, ihtiyacınıza göre uygun olanını edinebilirsiniz bence. Ben e, göz altlarımı da kapamaktan hani hoşlanmıyorum concealer kullanmaktan ama bunu komple tüm yüzüme uyguladığımda başka hiçbir şey yapmama gerek kalmıyor. Bir de ciltte fark edilmiyor da. Kesinlikle çok güzel bir ürün o yüzden. Bence. Ve ben de bucket şapka trendine karşı gelemedim. Ve bir bucket şapka aldım. Ve bence çok yakıştı. Ya bilmiyorum, ben kendime bucket şapkayı çok yakıştırdım. Bu da H and M'in bir bucket şapkası. Onlarca yüzlerce renge baktım. Gittim bir tane pembe Adidas bucket şapkası hallettim. Ama bebekler içinmiş. Ee, ve iade etmek zorunda kaldım onu. Sonrasında e, bu gördüğünüz iyi ki ama iyi ki bu hışır hışır kumaştan H and M bucket şapkayı aldım. Bunu sonbaharda falan da böyle yağışlı havalarda falan da kullanabilirim bence. Çok sevdim. Tam Woodstock'tayız. Canlı canlı Limp Bizkit dinliyoruz. Şapkası. Bunun bir de denim olanı var. Onu da almak istiyorum. Gerçekten H and M benim canım. Buna aşık olarak aldım. Rengine kadar aşık olarak aldım. Bayağı kalın, polar bir eşofmanın şort haline getirilmiş hali. Bu kadar bol durmuyor. Yani böyle, e, sitesindeki ilanlardaki kadar bol durmuyor. Ama ben o kızlar kadar zayıf olmadığım için de <laughs> öyle olmuş olabilir. Ama ben small aldım. Gayet olması gerektiği gibi durdu. Dar da durmadı. Çok bol da durmadı. Güzel mini, tam olması gerektiği gibi bir şort. Bayıldım. Ee, bu sezon bunlardan renk renk almak istiyorum. Ve ben bikini sezonunu açtım arkadaşlar. Ee, bir dolu bikini aldım bu yolculukta. Bikini sezonunu açarken ve pek çoğundan memnun kalmadım. Çünkü ben üçgen bikini seviyorum. Ee, ve üçgen bikiniyi de herkes yapamıyor bence. Onun kupuydu, pediydi, şusuydu, busuydu ama üçgen buradan böyle bağlamasın da böyle normal askılı olsun istedim ve H and M'den bu sevimlilik ötesi, güzellik ötesi bikini aldım. Çok mutluyum. Giymek, yüzmek için sabırsızlanıyorum. Aynı şekilde şöyle bir de altı mevcut. Zaten puantiye çok güzel bir şey. Siyah çok güzel bir şey. Zaten siyah bayılıyorum. Ee, bikini de bayılıyorum ben siyaha. Ve çok beğendim. Başka renklerini de almam, almamak için kendimi zor tutuyorum. Belki yirmi bir Haziran'da hala diğer versiyonları kalmış olur. Ve ben de çatır çatır <laughs> alırım şu anda gerçekten <laughs> alkolikler toplantısındaki o patlamayı yaşıyorum. Anlayabileceğiniz üzere. Evet, poşetini de saklıyorum. Yüzene kadar poşetini de saklayacağım. Çünkü neden olmasın? Böyle şey tipleri olur ya hani koltukların üzerindeki e, şeyleri, jelatinleri falan kaldırmazlar. Ben işte o insanım yani. Net o insanım. O yüzden her şeyim ilk aldığım günkü gibi durur. Her ne kadar biraz sarsak, pasaklı biri gibi gözüksem de güzel bakıyorum eşyalarıma. Ben de kendimi niye böyle övdüysem. Ve gelelim majörlere. Çok mutluyum. Aa, çok güzel değil mi? Ama çok güzel değil mi? Gerçekten bence çok güzel. <laughs> Kendi kendime çantayı övüyorum. Bu benim e, yılbaşı, yılbaşı nereden çıktı? Bu benim doğum günü hediyem. E, kendime milyonlarca minnak çantacığım var. Çok seviyorum minnak çantaları ama bu renk rugan hem Barbie hem Tokyo Drift iki bin üç falan tadında böyle. Bu arada tamamen bence buna bakınca benim aklıma gelen şey o Fast and Furious Hızlı ve Öfkeli filmlerindeki Devon Aoki'nin canlandırdığı o karakter geliyor aklıma bir tek. Ee, o yüzden bu çantayı çok sevdim. Doğum günüm için kendime çok güzel bir elbise seçmiştim. Pembe kırmızı. Onunla çok güzel gideceğine inanıyorum. Aşık oldum bu çantaya ama gerçekten tip olarak güzel ama ayrıca çok kullanışlı. Çünkü milyonlarca çanta var minnacık ve hiçbir işe yaramıyorlar. Ee, yani bu yüzden hem fermuarlı olması e, hem de çapraz takılabilmesi benim için en önemli iki etkendi. Ve ben de bu yüzden aşık olarak aldım. Ve uzun süredir istediğim başka bir şey. Bunlar. <laughs> Ya ben terlik ve sandalet çok seviyorum. Ama terlik var, terlik var, sandalet var, sandalet var. Yani böyle benim rahat gündelik rahat edebildiğim şey biraz daha böyle platform denilen, platform denilen formdaki şeyler. Ama e, benim yıllardır istediğim şey Doc Martens'in sandaletleri ve onlar tabii ki bir buçuk milyara falan. O nine <laughs> tam birine bir buçuk milyar, bin beş yüz T L'ye falan geliyor. Zaten Türkiye'de yok her rengi ve her bedeni. Ee, ve canım bunu kim yapmıştı? Bir dakika. Bunu Bershka yapmış. Bershka'da buldum. Hiç beklemedim <laughs> ve direkt aldım ve o kadar rahat ki size anlatamam. Yani Doc Martens sandaletlerin birebir aynısı. Yıllardır istediğim şey. Hani çok rockçik ama her şeyle gidiyor. Hani öyle korkunç korkunç bir <laughs> rockçikliği yok. Çok başarılı. Konserde giy, dışarıda giy, kot şortla giy, mini elbiseyle giy, kot etek tişörtle giy. Kot etek tişörtle zaten en beğendiğim look oldu.
E, hatta kot etek, tişört, bu, bu böyle hayallerimdeki yaz look'unu yarattım diyebilirim. Çok severek aldım. E, tam bedeninizi alın. Bu Inditex markalarından bence ayakkabı satın alırken. E, çünkü büyük, yani bazen, bazen hani böyle kalıpları küçük falan olabiliyor bazı markaların ama bence bu kadar kayışlı olduğu halde yani tam bedenim bana tam oldu. Hatta bir tık bol bile geldi kayışları. Ama siz tam bedeninizi alabilirsiniz. Inditex firmalarından, e, Bershka, Pull and Bear, Zara vesaireden alışveriş yaparken bence. Bu arada ben çok yapıyordum o hatayı ya. Yani böyle bilmiyorum o şehrin e, pandemiden önceki o yani çalışma temposunda çok şiştiğim için mi, başka bir şeyden dolayı mı? Yani böyle ayakkabıyı bir numara büyük alırdım, kıyafeti bir numara büyük alırdım. Beden denilen şey bunun için var. <laughs> Tam bedenimizi almamız gerekiyor. Sonra birkaç yıl sonra ay o aslında bana çok büyükmüş deyip o kıyafetleri oraya buraya savurmaca yaşanıyor. Ve bir başka sevdiğim şey. Bunları da S V iki'den aldım. Ee, evet, bayağı bildiğiniz parmak arası terlik. Daha fazlası değil ama çok ucuza aldım. Yani on dokuz, on beş, yirmi, maksimum yirmi liraya aldım. Bir tanesi şu şekilde tamamen e, bu tarafına böyle parlak güzel bir bandı olan bir şey. Bir tanesi de bu şekilde çok punk detayları olan bir sandalet. İkisine de bayıldım. Çünkü benim aklıma getirdiği şey tamamen böyle e, hafiften böyle keten, bej rengi, beyaz gömlek, kot şort. Bu sandaletler e, Mykonos'ta Kate Moss'la partilemeye gidiyoruz. Tamamen aklıma getirdiği şey bu. Dolayısıyla bana böyle güzel bir enerji verdiği için ve yirmi lira gibi bir şeye yakaladığım için direkt aldım. S V iki'yi de seviyorum arkadaşlar. Gayet güzel şeyler bulabiliyorsunuz. Bu arada benim bu ay keşfettiğim başka şeyler de var tabii ki. Ama e, tabii ki yiyeceği odamda tutmadığım için vesaire ben ek gıdalara sardım bu aralar. Superfoodlara sardım. E, ve ilk başladığım şey de kenevir tohumu tozu oldu. Smoothie'lerin içerisine tüketiyorum. Tüm bu videodaki hoşuma giden, e, bu ay alışverişini yaptığım dediğim şeyleri artı bu superfood da dahil olmak üzere başka yeni keşfettiğim şeyleri multibabydoll nokta com'a da ayrıntılarıyla yazıyor olacağım. Link aşağıda. Ee, eğer böyle tıklayıp ben bu ürünü de almak istiyorum dediğiniz bir şey olursa oradan da tıklayıp satın alabilirsiniz. Ee, dediğim gibi burada yiyecek barındırmadığım için onu şu anda anlatamıyorum veya gösteremiyorum ama WeFood'un aldım. Ee, şimdilik güzel gidiyor. Ben sabahları smoothie'nin içerisine karıştırıyorum. Siz suyun içerisine, yoğurdun içerisine vesaire de karıştırabilirsiniz. Ee, genel olarak etkisinin e, hani regl düzenini koruma vesaire için güzel olduğu söyleniyor. Ee, ben ondan ziyade daha çok böyle sindirim sistemi için yararları vaat ettiklerine yönelik aldım. Ee, Dediğim gibi ayrıntılı olarak orada da yazıyor olacağım ama ben şu anda memnun kaldım. Bunun dışında yeni bir kahve markası keşfettim. Onu da yine web sitesinde yazıyor olacağım. Yeni bir app keşfettim. Daha doğrusu keşfetmedim ama burada kanalda sürekli olarak bas bas bağırdım. Ee, spor rutini düzenli olarak yaptım Pamela Reif. Ee, artık bir app'e sahip. Ee, aslında birkaç aydır bu app'e sahip ama e, ben hani ilk kez satın aldım. Premium üyelik seçtim. Ayda on beş lira gibi bir şey ödüyorsunuz. Ee, çok da pahalı değil ama çok güzel. Ee, eğer böyle sağlıklı kahvaltılıklar, atıştırmalıklar vesaire tariflerle ilgiliyseniz çok güzel tarifler paylaşıyor. Yine spor programını da oradan takip edebiliyorsunuz. Blog yazıları oluyor. Yine oradan takip edebiliyorsunuz. Ee, müzik olarak da bu aralar Black Light Burns'a sardım. Evet, deli gibi dinliyorum bu aralar. Ee, benim bahara giriş, yaza giriş favorilerim, keşiflerim bunlardı. Dediğim gibi daha fazlası bu videodaki ürünlerin linkleriyle birlikte multibabydoll nokta com'da linkte aşağıda. Tüm bunların dışında e, podcast serimizi biliyorsunuz. E, iki ayrı çok sevdiğim arkadaşımla iki ayrı çok güzel podcast serilerimiz var. Bir tanesi Ne Kaybederiz Ki? Her yerden takip alabilirsiniz. Her yerden dinleyebilirsiniz. E, Spotify'dan, Deezer'dan, Apple Podcast'ten, e, üstelik çok yakında YouTube'da da ekleyeceğiz e, bölümleri. Oradan da takip edebilirsiniz. Bir diğer muhteşem podcast yayınımız ki kısa sürede gösterdiğiniz ilgi için kesinlikle çok çok teşekkür ederim. Trendus Podcast, e, Kübra'cığımla birlikte yaptığımız Trendus Podcast'ten inanılmaz zaten keyif alıyorum. Hem gündelik konulara değiniyoruz hem de kariyer şuydu buydu kafanıza takılabilecek her türlü konuya gayet gerçekçi, gayet böyle e, social justice warrior'lara <laughs> dokunacak şekilde, e, objektif bir şekilde değiniyoruz ve çok güzel bir yayın oluyor. Gurur duyuyorum tüm bölümlerimizde ve sizin de dinlemeniz. Geri dönüşlerinizi bana yazmanız için sabırsızlanıyorum. E, dediğim gibi hem Multibabydoll web sitesini takip ediyorsunuz hem de Spotify'da Trendus ve Ne Kaybederiz Ki hesaplarını takip ediyorsunuz. Sizi çok seviyorum. Ben alışveriş yapamayacağım yirmi bir Haziran'a kadar ama siz alışveriş yapın. Deli gibi alışveriş yapın. Sizi seviyorum. Öpücükler. Evet, ben tüketimi destekliyorum bu arada. <laughs> Çok özür dilerim.